Aa, karşı tarafta şu öcü sıkıntı.
Onlar ne? Kadın mı?
Galiba.
Ne ya?
Yani.
Öcü, biyolojik tehlike falan yazıyor ya Ali.
Tam var ya.
Hayatta kalmanın daha iyi yolları da var Reyna.
Ay, o kadar utandım ki.
Dost alayım bari.
Yazık bana. Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Bu da benim harita ya. Açılın base'deyim.
2A gelsin, 2B gitsin, bir mid dursun.
Ben B'deyim.
Biri A gelsin, biri mid dursun.
Ben açtım kapatamıyorum.
Ben A'ya geliyorum.
Neyi kapatamıyorum? B'ye basıp tekrar kapat.
E.
Ha yok, bir daha E'ye bas kapanır.
Abi açıyorum.
Emre burayı kapatabilir misin? Sana zahmet. Emre.
3 saniye sonra kapanıyor.
2'ye bas, 2'ye bas, silahını al, tekliği al, öyle kapanıyor.
Emre gel şu midi kapatsana.
Oyuna odaklanın.
Tamam gelme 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 gelme.
Ne görecekler ki?
Mid'de adamlar.
Dolduruyorum. Yakıştı. Bir düşman kaldı.
Bunun ultisi
Senin için.
Ah. Emre
Dolduruyorum.
bak sayende canım yükseldi, gördün mü? Teşekkür ederim.
Ayak uydurun gençler.
Gördüm abi gördüm.
Emre E ile cam basıyorsun, C ile duvar açıyorsun, Q'da yavaşlatma atıyor.
Anladım ben C'ye basana da öyle
Hayır oğlum, bir yere belli başlı yerler var, oralara C'ye basıyorsun sadece.
Cyber gelsene Cyber. Ben sensiz oynayamam.
Ben burayı tutacağım.
Gelsene Cyber.
Emre B'ye basıp silah alabiliyorsun.
Ben silah almadım ya. Bekle bekle.
Dikkat!
Burak senin o tarafta bir kişi olması lazım.
Gözlerini kapatalım.
Abi sağında. Flash'ın varsa atsana.
Gördüm mü? Biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Ben çok eğlendim. Ne diyorsun? Onlar da eğlenmiş midir?
İyileştiriyorum.
Bu arkadaşlar dayağa doyamadı galiba.
Bak E skill'i Emre her zaman oyun başladığında tekrardan doluyor.
Kendileri bilir.
Yani E'yi canı az olan birine at.
Vandal mı alayım, ne yapayım?
Eğer kendini atmak istiyorsan da mouse'un sağ tıkına basıyorsun kanka.
Bir de şeyi de almayı unutma.
Yani.
Zırh almayı unutmayın.
Aynen bak B'ye bas, zırhı al, vandal al.
Ona göre parana göre değerlendirme yapıyorsun arana. Ortalama bir şey bak.
Kanka her zaman C'yi al.
Uçalım.
C'yi al. Q almasan da olur da.
C'yi nereden alıyorum?
C bak B'ye basıp sol alttakine tıklıyorsun.
B'den değil mi? C'leri nereye?
A giriyorlar, A giriyorlar.
Ben burayı kapattım.
A giriyorlar. A A A.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Hadi be.
Görüşürüz.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
O da orada bir yerde. O da orada bir yerde. Emre gir, Emre gir.
Burası açılmıyor.
Ayakta kalan son
Kır kır kır.
Ya hadi be.
oyuncu.
Canı çok az. Canı çok az.
Emre gir oraya. Çok az. Shift'le yürü, shift'le. Duydu seni gerçi. Git artık ya.
En solunda.
Git, git tek mermiyi öldürürsün.
Dur dur dur.
Git. Solunda Emre. Sol sol tam sol tam sol. Ha. Sağa girmiş olabilirsin. Karşında
Helal aslan. Bu oyunu oynuyor yani adam.
Biliyoruz bu işi. Aynen devam.
PUBG oynayamasa da bunu oynuyor ya.
Yani.
B. Bunu al. Yavaşlatma süresi, yavaşlatma süresi diyor.
Bunda kabak gibi çıksa bir şey olmuyor ya.
Dolduruyorum.
Ya sen yorum yapacaksın ya bize illa.
Hiç Tabii ya.
Sen normalde diğer tarafa giderdin.
Abi git B'ye gidin B. Ne yapıyorsunuz hepiniz burada?
Ben B'deyim. Ben tutarım ya.
Bunlar böyle abi.
Emre sen öbür tarafa git istersen.
A'ya geliyorlar. Burada hiçbir şey yok.
A geldiler.
Dikkat! Hadi biraz hareket!
Fasil ya.
Yeniden savaşa.
Diğerden oynamaya başlarlar.
Ben yorulmadım.
Görürsün fasulyeyi.
Ya siz?
Bulldog nasıl aldı?
Aynı taktik.
Böyle üçlü üçlü sıkıyor kanka o.
Aynı taktik.
Phantom.
Phantom da güzel. Plan varsa alma. Plan var şu anda. Ha, Phantom da kanka bak üzerine gel, hasarlarını gösteriyor.
Önce
Bak Vandal her yerden kafaya tek atıyor. Gerçi Phantom da tek atıyor her yerden kafaya.
Çekilin yolumdan.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Görüş kısıtlanıyor.
O B'ye giriyorlar. Çok güzel kapattın Emre. Orayı kıracaklar. Gir gir gir.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Tabii.
atlamaz.
40 saniye süresi var abi.
Aynen öyle.
Bu ne?
Ters.
X ne oluyor? X.
İşte en büyük ölçüm adam kaldırma.
Yüzüme bak ve yanında olduğumu unutma.
X'te kanka mesela bir adamın kendi takımından bir adamın üzerine mouse tutup ateş etmeye yani imlecini sol tıka basarsan adamı kaldırıyor, canlandırıyor.
Ha.
Öldükten sonra ama o adam.
Ben bu silahı beğenmedim.
Biri öldü mü bizden? Adamlara doğru duvar aç, git bizim adamı kaldır.
Okey.
Bu da direkt kaldırabilirsin. Ama adam varsa kaldırma tabii. İlk duvar aç.
Kanka ben buraya duvar öreyim. A'yı alalım. Gel.
Evet.
Ay ulti açtım lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Ben kal içeride. <laughs>
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Burada var adam.
Gel sana can basayım.
A'dalar ha, A'dalar.
Burada burada.
Hop yukarı.
Dinlen.
Bir düşman kaldı.
Sakin ol. Oy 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 oy, neler oluyor burada?
Herkesten kahraman ol.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Hadi bebeğim.
Vandal attım, vandal.
Var bende. Benim silahım değil.
Sniper nereye gidiyor burada?
Mid oynuyor genelde herhalde.
Bura bura.
Karpuz gel karpuz.
Hadi.
Oğlum kaç tane sniper'cı var ya? Yapma. Çok adamın önüne kabak gibi çıktım ya.
Spike ortada düştü.
Şimdi bak senin ultin var ha, beni kaldırabilirsin. O ben değilim.
Ben de kaldırabilirim.
Bir düşman kaldı.
Mesela X vardı ya, mesela ultim var. Biri öldüğü zaman kaldır onu.
Abi bastım ikisi.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha.
Adamın yanına gideceğim.
X'e basıp adamın yanına gidip ölüsünün üzerine tıklayacaksın. Sol tık yapacaksın.
Ben A'yı aldım. Yapamıyorum burayı.
Ben de ulti
Kanka ben buraya dur dur buraya doğru öleceğim. Öbür tarafa aldım.
Ben direkt bir pikleyeceğim, geri çıkacağım hemen.
Zafer hayattır.
Emre canım azalırsa can basarsın. Duvarı ör oraya.
Tamam. İleri kurdum ben.
A giriyorlar. A, A, bak haritaya bak. Sol üstten haritaya bak.
İkisine 100 vurdum.
Reis geri oyna, geri oyna.
100, 130 vurdum.
Hadi eyvallah.
Bir düşman kaldı.
Bunlar farklı ya.
Sen nereye?
Dolduruyorum. Bir şey mi dedin?
Ekonomi bayağı iyi ya.
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
En fazla 9000 paran oluyor işte. Ali abi silah iste, silah atayım sana.
Vallahi ben
Senin paran, sen silahı bırak.
benim mi param az?
Kim almış oldum? Ne oldu?
Silah geri sat, 300 paran kalmış. Silah geri sat.
Ben mi?
Evet.
Yok yok.
Sat. Ben sana... İyi sen bilirsin. Bir dahaki el alırız.
Sat derken?
Zırh alamamışsın kendine. Silah iste.
Karpuz gel karpuz.
Hmm.
Sağ tıkla iste silah.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Hadi.
Teçhizat lazım.
Çekilin yolumdan.
Ali abi ne yapıyorsun?
Burada lan.
Dikkat. Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Tek kaldı.
Dolduruyorum.
Herkesten kahraman.
Ya bunlar da var.
Dolduruyorum. Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Emre'ye bak 12-1-1 oynuyor lan. Eyüp abi utan utan.
Şimdi planımız ne?
Ulti fena işe yaradı ha.
Emre o karakter kolay karakter bak. Güzel karakter onu oynar.
Ama çok etkili bir karakter öyle değil mi?
Tabii tabii destek karakteri o çok iyi.
Ben bunu ya.
Aşırı derecede etkili o.
Hoşuma gitti bu bayağı. Duvara diyor kaç.
Ben de ilk başta o karakterle başladım.
Ben de.
Karpuz buraya kapı açık karpuz.
<laughs> Karpuz. Karpuz oğlum adamın ismi yok mu?
Bura B mi oluyor tam olarak?
Sol üstte harita var, haritaya bak.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? B'de kimse yok. A'ya gittiler galiba.
Tamam.
Adamlar B'ye girmiş. Yo Base'deler, AFK kalmışlar.
Nasıl AFK kalmış?
Adamın kendi bölgesinde oğlum. Hepsi yanıyor.
Çıkmışlar mı?
Yok tamam ben hiç konuşacağım. Hepsi base'inde bekliyor.
Oha ne yapıyor lan bunlar?
Kendi
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl bir oyun lan bu?
base'lerinde yatmışlar.
Mal lan neyin
Taktik ne oğlum?
Hmm,
lan?
İçeride işte.
helal olsun.
Abi tadı mı çıkar öyle ya?
Son 30 saniye.
Yapma be.
Ali abi adam atma. Niye duvara atma?
Adam koşuyor sen niye?
Ben de kör oldum. Adam koşuyor da işte o koşması esnasında körelteyim dedim.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Adamlarda operatör var bak dikkat edin.
Evet evet.
Abi niye iki tane AWP alıyorsunuz?
Seviyoruz bu hayatı.
Aynen abi ya.
Aşka gelmişler.
Abi gel A'ya.
Karpuz kapatın adam biri.
Ben burada iki kişi var abi.
Tamam biri gelsin A'ya. Kim geliyor? Karpuz.
Sizde üç kişi var.
Emre
Ben middeyim.
Ben valla kimseye güveniyorum. Çık karpuz.
koşma. Rushlamayın ya bırakın onlar gelsin. Rushlama, rushlama Emre.
Yapma. Ya şu uyu sevmiyorum ya.
Güldük eğlendik. Ölme bak.
Hadi vur artık şunu.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Orada. Orada. Dibinde hemen. Reis orada o kadar güzel açım vardı ki indirebilirdin ha.
Aa, adamın silahına bak.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Çok iyi ya. Silaha bak.
Cebinde tutma.
Silahın içinde evler var.
Nasılsa gidecek.
Ali abi. Bak.
O ne lan? Buz mu?
Dolduruyorum.
Abi çok iyi silahmış la bu.
Para var, huzur var.
O şu ne yapıyordu?
Harbi. Şurada işte top atıyor. Yere buz atıyor. Adamlar oradan geçerken yavaşlıyor. Yavaş yürüyor.
Mesela Spike'ı durdurabilirsin yavaşta.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Hop yukarı.
B'de.
Dolduruyorum.
Aldım.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
Bende de
Burada yok.
burada.
Nasıl orada?
Yok oğlum burada. Adam A gitmiş. Ya da B'ye girerler.
Spike yerleştirildi.
Adam A gitmiş. Bir adam yanından geçmiş. Adam buraya bir yere saklanmış. Sen yanından geçmişsin adamın. B'ye mi kurmuş? B'ye nasıl kuruyor?
Tamam. Sıkıntı yok.
Taraf değiştiriliyor.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Dolduruyorum. Teçhizat lazım.
Direkt B'ye dalalım mı?
Tamam. Benim körüm var.
Ben
Ha, direkt B'ye dalalım.
Bu arada atamayız abi.
beraber.
Teçhizat lazım.
Tam da ilk oyundayız.
Gel.
Nasıl atalım? Paramız mı var?
Oyundayız abi.
<laughs>
Herkesin kafası karıştı.
<laughs> Silah, para lazım diyor. Benim de bir tane körüm var.
Abi B, B. B'ye gidiyoruz B. Ne yapıyorsunuz orada? Alo.
Gel.
Saldırıyoruz şu anda, savunmada değiliz.
Ben de arkalıyım aslında.
Ses çıkarmayın içeri girerken de.
Recep abi oradan arkalayamaz. Çok zor olur.
Bas gaza, bas gaza.
Hadi bebeğim.
Oradan mid'e gir, mid'den B'ye gel. Ali abi gir. Gir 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 direkt gir. Flash'ını salla sola.
Dolduruyorum.
Sağdan.
Kuruyorum. Koruyun beni.
Bir düşman kaldı.
Mid'de var.
Yerinde.
Çanta yok.
Mid'deydi.
Abi açılmayın açılmayın. Tek bir şiddet şey yapma.
Helal lan lan.
Sağ ol canım.
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Ne geldi?
Abi son oyun kazanırsak bitiyor.
Benim de ya.
Bunu bir de dereceli de görmek isterim.
Ben kapıyı kapatayım da gelmesin. Arkadan dolan.
Bir oyun verelim buna ya. Tabanca challenge yapalım hadi.
Hadi çek. Çek tabancayı. Çek çek çek. Çek tabancayı.
Dikkat.
Gir gir, neyi bekliyorsun?
Spike A'da düştü.
Emre kur Spike'ı.
Nerede nasıl kuracağım?
Dörde bak.
Onu al.
Bu kim?
Bir düşman kaldı.
Spike'ı nasıl kuruyorsun?
Dörde basılı tutuyorsun. Dörde basılı tutuyorsun.
Neye?
Saldıranlar kazandı.
Gördüm.
Ulan bir adam göremedim ya.